Yok sanırım. Tamam.
İstersen mikrofonu
Adım Bilal Özdemir, İKPLUS Eğitim ve Danışmanlık firmasının hem genel müdürüyüm hem kurucusuyum. 2016 yılından bu yana sektörde birçok işletmenin ve kurumlarında hem bireyselde eğitimlerini düzenlemekteyiz. Bugün size anlatacağım konu aslında hepimizin bildiği, karşılaştığımız genel bir bilgilendirme olmuş olacak. Burada aslında daha çok bizim bu sektörde hasta karşılama tarafında olan arkadaşlarımızın daha nelere dikkat etmesi gerektiği yönünde bazı bilgilendirmeler yönünde olacak. Şimdi eğitimimiz içerisinde iş yerlerimizin görünüşleri, iş yerinde iletişim, karşılama, ağırlama, uğurlamada nelere dikkat edilir? Bunlarla alakalı biraz bilgilendirmede bulunacağız. İş yerlerinde hepimizin bildiği gibi belli kurallar var. Bu kurallara göre de işletmelerde çalışma süreçlerini devam ettiriyorlar. Bunların amacı ne? Bizim aslında işletmemizde sağlıklı, huzurlu bir şekilde çalışmamızı devam ettirebilmek. İş hayatında hepimiz 4857 sayılı İş Kanunu tabi olarak çalışıyoruz. Özellikle özel sektördeki arkadaşlarımız. Burada çalışma şartlarımızın hepsi bizlere yazılı olarak bildiriliyor. Bu yazılı olan şartlara göre de bizler çalışmalarımızı yürütmekle mükellefiz. İş yerlerinde çalışırken hepimiz mutlaka amirlerimiz tarafından birçok emir ya da talimatlar alabiliyoruz. Bunları uygularken de nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor, bunlara bakacağız. Öncelikle amirlerimizden aldığımız emirleri ya da talimatları sorgulamadan yapmakla yükümlüyüz. Buradaki amacımız şu, amirlerimiz eğer bizlere bir şeyleri söylediği takdirde mutlaka onun arka planda bazı şeylerin düşünüldüğünü öngörüyor olmamız gerekiyor. Yapmış olduğumuz işe bağlı olarak bir farklılık varsa, öncelikle amirimizin bize yapmış olduğu talimatı ya da emri yerine getirdikten sonra bu sürecin doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında görüşmelerde bulunabilir. Buradaki süreci devam ettirebiliriz. Ama buradaki süreci direkt yargılayıp biz oradaki işi yapmamaya direttiğimiz takdirde ne olmuş oluyor? O zaman bizim işletmedeki süreçlerimizin de ilerlemesini engellemiş oluyoruz. İş hayatı içerisinde kötü konuşmak, tartışmak, arkadaşlarımızla şakalaşmak, onları küçük düşürücü hareketlerde bulunmak hem kanunen hem de insanlık tarafından da hoş karşılanmayan bir süreç olarak geliyor karşımıza. Amirlerimiz tarafından bu süreçler ne oluyor? Bizim tutanaklarla savunmalarımızın alınmasına, belki de ilerleyen dönemlerde de iş akdimizin feshine kadar da neden olmuş oluyor. En büyük sıkıntılarımızdan biri de iş hayatında biz işletmeden kapıdan içeriye girdiğimiz andan itibaren özel hayatımızı ne yapmamız gerekiyor? Kapıdan dışarıda bırakmamız gerekiyor. Bunu bırakmadığımız takdirde ne oluyor?
Biz eğer o gün iş yerine gelmeden önce ailemizde, arkadaşlarımızla, çevremizde kötü bir olay yaşadıysak ne oluyoruz? O zaman biz moral bozukluğuyla birlikte işletmeye geliyoruz ve yüzümüz asık bir şekilde iş hayatına adapte olmaya çalışıyoruz. O zaman ne olmuş oluyor? Dışarıdan gelen bir kişi de bizim düşük enerjimizi alarak işletmedeki süreçlerinde yavaşlamasına ve o kişilerin de enerjisinin düşmesine neden olabiliyoruz. İş yerinde yaşadığımız her türlü olayı da yine ne yapmamız gerekiyor? Bizim iş yerinin kapısında bırakıp özel hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Eğer iş hayatında biz kötü bir gün geçirmişsek, yorucu ve stresli bir gün geçirdiysek, biz bu durumları iş yerinde bırakmadığımız takdirde ne oluyor? O zaman geriye kalan bizim 10 saat, 12 saatlik süre içerisinde de biz bu sıkıntıyı kendi kendimize üretmiş ve sosyal hayatımızda da bu kişilere ne yapmış oluyoruz? Yansıtmış oluyoruz. O yüzden özel hayatımızla ve iş yeri hayatını birbirinden mümkün mertebe ayırmaya gayret göstermemiz gerekiyor. İşletmelerde en büyük sıkıntılardan biri de özellikle belki çoğunuzun da karşılaştığı, beraber çalıştığımız arkadaşlarda bir sorun yaşadığında bazen şöyle tepkiler gelebiliyor. Ya o ya ben. Bu seçimi yaptığınız takdirde arkadaşlar kanunen şu çıkıyor karşınıza: İkiniz de o işletmede çalışamazsınız. Çünkü bir işletmede ne diyor kanun? Ayrımcılık yapamazsınız diyor. Bu nedenden dolayı da işletmede sadece işe giriş çıkış kuralları ne oldu? Kanunen belirtilmiş şartlar altında düzenlenmiş ve bunlara bağlı olarak da çıkış işlemleri yapılabiliyor. İş yerlerinde hepimizin mutlaka iş yapış şeklimize, giyimimize, konuşmamıza ve iş yapma tarzımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle de çalışma hayatı içerisinde dışarıdan bize hizmet almak için gelen kişilere de biz ne yapmamız gerekiyor? Onlara hoşgörüyle ve sıcak bir iletişimle karşılık vermek zorundayız. İş yerimiz nedir? Bizim ikinci yuvamız. Bazen yeri geliyor, kendi özel hayatımızdan daha fazla zamanı biz ne yapıyoruz? İş yerlerimizde geçirmek zorunda kalabiliyoruz. O zaman şöyle düşünmemiz lazım. Eğer biz iş yerimiz ikinci yuvamızsa buraya gelen kişileri de biz kendi evimize davet etmiş olduğumuz misafirler gibi düşünüp o kişilere hem kibar hem sıcakkanlı hem de daha samimi bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken konu ne? Biz mutlaka gelen kişilerle de belli bir sınırı korumak zorundayız. Ve işletmemizin de kurumsal imajını belli bir seviyede tutmak zorundayız. İşletmelerin kalitesini neler belirliyor? İşletmenin kalitesini aslında işletmenin dış görünüşü, içeride çalışan personellerin davranışları, giyimleri, işletmenin içerisindeki aydınlatmalardan tutun da gelen kişilere karşı davranışlara kadar birçok etken ne yapmış oluyor? Bizim işletmemizin kalitesini belirlemiş oluyor.
Dışarıdan geçerken yapılan ilk izlenim aslında nedir? İlk görünüş firma hakkında bir bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. İşletmemizin iç görünüşü bu işletmenin dışarıdan almış olduğumuz imajına karşılık evet kaliteli bir kurum olduğuna dair ikna olmaya başladığımız ikinci adım olarak geçiyor. Personel görünüşü ve davranışlar da evet ben bu firmanın dışarıdan kaliteli bir yapısı olduğunu gördüm. İçeriye girdiğimde ikna oldum ve çalışan kişilerin de bu kurum kültürüyle birlikte birbirine uyum sağladığını görmüş oldum ve burada artık hizmet almaya ait olduğumu hissetmeye başlıyorum. Misafir görünüş ve davranışlarıyla da yani bizim işletmemiz içerisinde bulunan kişilere davranışlarım ve işletmemiz içerisinde bulunan kişilerin birbiriyle olan davranışları hakkında da ne yapıyoruz? Bu kurum evet gerçek anlamda sadece bana özel değil, diğer kişilere de aynı kaliteli hizmeti, aynı kaliteli iletişimi verdiğine dair ne yapmış oluyoruz? Bilgi alıyoruz ve bu kurumdan da uzun süre hizmet almak için ne yapmış oluyoruz? Kendimizi oraya ait olmuş hissediyoruz. Şimdi bir firmanın dışarıdan kaliteli olduğunu anlamak için neye bakıyoruz? Dış görünüşüne bakıyoruz. İşletmenin içerisinde yakınlarından geçiyorsak ne yapıyoruz? Bahçe düzenine, otopark düzenine, aydınlatmasına, billboardlardaki, reklamlardaki kalitesine, sosyal medyadaki paylaşımlarına bakıyoruz. Ya da bir kurumdan hizmet almak için ne yapıyoruz? En yakın ajanlarımıza, kimlere? O oradan kurumdan hizmet almış olan arkadaşlarımıza soruyoruz. Ve o kişilerden eğer memnuniyetli duyuyorsak ne yapıyoruz? Çok daha fazla sorgulamadan o kurumdan gidip hizmet almaya gayret gösteriyoruz. Dış görünüşe önem veriyoruz dedik. Şimdi buradaki iki resim arasında siz ne yapıyorsunuz? Öncelikle bir kurumdan hizmet almak istediğinizde dış yapısının daha kaliteli olan bir yerden hepimiz ne yapıyoruz? Gidip oradan hizmet almak istiyoruz. Neden? Çünkü dışarıdaki yapısıyla belli bir yatırım yapmış, belli bir seviyeye gelmiş firmanın da hizmet kalitesinde daha yüksek olacağını ne yapıyoruz? Kendi bilinçaltımızda hissediyoruz. Buna bağlı olarak da ne yapıyor işletmeler? Öncelikle kendi binalarını ve yapılarının dış görünüşlerini daha kaliteli ve daha estetik yapmaya gayret gösteriyorlar. Buna bağlı olarak da ne dedik? Billboardlardaki ya da diğer sosyal medyadaki tanıtım mecralarında kendi firmalarıyla alakalı bilgilendirmeleri de hem akılda kalıcı hem de firmanın belli bir kurum kültürüne bağlı olarak da yansıtmasını istiyoruz. Buradaki bir makarna firmasının, spagetti firmasının reklamı. Baktığınızda ilk başta ne yapıyor? Komik bir Tanıtılmış gibi geliyor ama basit ve esprili olduğundan dolayı ne yapıyor burada? Uzunca yıllar insanlar ne yapıyor bunu? Konuşarak akılda kalmasını sağlıyor ve firmanın marka bilinirliğini gitgide arttırmış oluyor. Burada da yine aynı şekilde kol saati markasında ne oluyor? Bununla alakalı da siz otobüsler ya da metroya bindiğinizde hem kişiler burada saati tanıtmış oluyor hem de firmanın farklı bir bakış açısı olduğunu bizlere gösteriyor. Firmanın dışarıdan dış yapısıyla alakalı bilgilerimizi aldık. Arkadaşlarımızla çevremize konuştuk ve firmanın dış yapısındaki kalitesiyle bizim istediğimiz hizmet kalitesi birbirini tuttu. İşletmeden içeriye girdik. Buna bağlı olarak ne yapıyoruz biz? Zaten dışarıdan almış olduğumuz bilgilere göre kendi içimizde belli bir hizmet kalitesi istiyoruz. Buna bağlı olarak da işletmeden içeriye girdiğimizde önce neye bakıyoruz? İşletmenin temizliğine bakıyorsunuz. Daha sonra iç aydınlatmasına, havalandırmasına, çalışanların ve personellerin giyimi, kuşamı ve birbirleriyle olan alakalı konuşmalarına, iletişimlerine bakıyoruz. Daha sonra neye bakıyoruz? Oraya gelen kişilerle çalışanların iletişimlerinin nasıl olduğuna bakıyoruz. Şimdi birçok kurumda karşılaştığımız konularda ne var? Dışarıdan baktığımızda evet kurum çok şahane, çok güzel ama işletmenin içerisine girdiğinizde evet belli bir giyim prosedürleri var. Herkes belli bir standarda göre hazırlanmış ama konuşma tarzları ya da ikili kişilerin birbirleriyle olan iletişimleri uzun süre beraber çalıştıklarından dolayı ne oluyor? Belli bir samimiyet ortaya çıkmış oluyor. Ama biz bu kurumun bir kültürü varsa işletme içerisinde bunu sağlayamıyorsak ne kadar yakın olursak olalım arkadaşlarımıza dışarıdan bu farklı bir görünüşe sebep olmuş oluyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bizim de işletme içerisinde dışarıya yansıtmış olduğumuz kültürü, imajı kurum içerisinde de sağlıyor olmamız gerekiyor. Şimdi çalışanlarla alakalı süreçte şu var. Bizim işletmemizde belli bir giyim prosedürümüz vardır, talimatımız vardır. Herkes ona bağlı olarak giyim kuşamına dikkat ediyordu. Buna bağlı olarak da bizim ne yapmamız gerekiyor? İşveren olarak çalışan arkadaşların hem giyimlerini, kuşamlarını hem de temizliklerine dikkat ediyor ve bunların da sürekli kontrollerini yapıyor olmamız gerekiyor. Ve kişilerin birbirleriyle olan iletişimlerine en çok nerede dikkat etmemiz gerekiyor bizim? Kişilerin en çok mola alanlarında ve mola saatlerinde dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Bazı kurumlarda mola alanları diğer misafirlerin görmeyeceği alanlar olarak seçiliyor. Ama bazı yerlerde de binanın yetersizliğinden kaynaklı olarak ne oluyor? Ya kapının önünde bir yer olmuş oluyor ya da yan tarafta otopark taraflarında bir yer olmuş oluyor. O zaman ne oluyor? İçerideki misafirler bizim oradaki konuşmalarımızı ve hareketlerimizi görüyorlar. Biz dışarıya ne kadar farklı bir kurum kültürü yansıtsak da o mola alanındaki bizim 10 saniyelik 1 dakikalık O hareketlerimiz ve konuşmalarımız bizim oradaki